Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Bugün güzel bir fokur fokur kaynayan suda şu anda makarnamı başladım. Güzel bir makarna yapacağım ama çok değişik bir tarifle bugün makarna yapmak istiyorum ve ben bunu çok çok sık yapıyorum. Fulya bunu beğeniyor. Makarnanın içinde neler var? Kaşar peyniri var, tereyağı var, baharatlar var, yumurta var. Ve yavaş yavaş da şu anda kaynayan suya makarnamı attım ve ben diğer taraftan diğer ölçüye başlamak istiyorum. Diğer ölçümde ne var arkadaşlar? Böyle gördüğünüz gibi işte böyle çok sesler geliyor mutfağımıza. Yani bu kadar da olmaz dedirten sesler geliyor arkadaşlar. 4 tane yumurta kırdım böyle arkadaşlar. 4 yumurtam var. Kendi tavuklarımdan bu sabah aldım yumurtaları. Onları kırdım. Biraz sonra baharatları ve tuzunu ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Tuzu atıyorum 4 yumurtaya. Bir tatlı kaşığına yakın karabiberim var. Onu kullanıyorum. Bir tatlı kaşığına yakın da körüm var arkadaşlar. 4 yumurta, bir tatlı kaşığı tuz attım. Bir tatlı kaşığına yakın karabiber attım ve bir tatlı kaşığına yakın da köri kullandım arkadaşlar. Ve yavaş yavaş ben bu işlemi halletmeye çalışıyorum. Böyle yumurtalarım var böyle gördüğünüz gibi. Sonraki işlemini göstereceğim hep beraber. Çok değişik bir makarna yapıyorum arkadaşlar. Biraz böyle tavada börek tarzı olacak. Şu anda makarnam fokur fokur kaynıyor. Daha 5 dakika kaynadıktan sonra tam buğdaydan makarna almışım farkında olmadan. Ondan bugün deneyeceğim artık. Daha önce bir yaptıklarımda normal makarna yapıyordum. Sabahleyin fark ettim tam buğday olduğunu kenardaki makarnalarımın. Evet, yavaş yavaş kaynıyor. Biraz o süzdükten sonra işleme devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi 4 yumurta kırdım. Bir yemek kaşığına yakın karabiber, bir yemek kaşığına yakın köri kullandım. Bir tatlı kaşığına yakın da tuz kullandım. Pardon, hepsini tatlı kaşığı tuzu olarak kullandım. Ve şu anda haşladığım makarnayı bunun içine katıyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi makarnayı kattım içine arkadaşlar. Böyle güzel yavaş yavaş yedire yedire yumurtalarla beraber onları böyle şu anda. Diğer taraftan da ocağımı açtım ve yağımı şu anda kızdırıyorum. Bir iki yemek kaşığına yakın bir ayçiçek yağı kullandım orada. Makarnamı karıştıktan sonra 300-300 gramda bir kaşarım var arkadaşlar. Onu da katıyorum. Gördüğünüz gibi onu da katacağım makarnama. Bir tereyağım kaldı, onu da kullanacağım biraz sonra. Kattıktan sonra güzel bir harman edeceğim arkadaşlar. Evet, bu kadar da bir tereyağım var. Bir tatlı kaşığından biraz fazla. Onu da kullanıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi güzel bir karışım oldu. Tereyağı var karışımda, kaşar peyniri var, makarnam var. Bir de 4 yumurta kırdım arkadaşlar. 4 yumurta, baharatlarım var, karabiber, tuz var. Bir de köri kullandım baharat olarak. Onları yavaş yavaş buradaki tavama alıyorum.
Bugün değişik makarna yapıyorum sizlere arkadaşlar. Şimdi 4-5 dakika böyle pişirdikten sonra ters yüz yapacağım arkadaşlar. Kısık ateşe aldım. Şimdi üzerini kapatıp işleme devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapak yardımıyla ters yüz yaptıktan sonra güzel yaptığım özel makarnam şu halde ve daha alt tarafında 4 dakika pişirdikten sonra çok özel bir makarnayı sizlere sunmak istiyorum arkadaşlar. Kaşar peyniri kullandım, yumurta kullandım, tereyağım var içinde, karabiberim var, tuzum var ve körüm var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makarnamın da arka, arka bölümü 4 dakika sonra pişti. Şimdi de sunum aşamasındayım arkadaşlar. Mükemmel bir tat, mutlaka deneyin. Kolay, operatif bir makarna oluyor arkadaşlar. Kaşar peynir, yumurta kullansın, karabiber, tuz kullandım ve özel baharat ve köri kullandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte şöyle güzel bir makarna yaptım ve üstü nar gibi, altı nar gibi kızardı. Mutlaka siz de deneyin. Bol yumurtalı, bol kaşar peynirli güzel bir makarna ve tavada nefis lezzet oluyor. Mutlaka siz de deneyin. Hoşça kalın. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin.